Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün doktora sürecimin güncel haberlerinden bahsedeceğim biraz. Eğer beni ilk defa izliyorsan ben Elif, inşaat mühendisiyim. Şu an Belçika'da araştırma görevlisi olarak çalışıyorum ve doktoramı yapıyorum. Lisans eğitimimi Celal Bayar Üniversitesi'nde aldım ve yüksek lisansımı Fulbright bursuyla Texas A and M'de yaptım. Bu sayfada yurt dışında eğitim ve lisansüstü eğitim hakkında içerikler paylaşıyorum. Beni takip edenler biliyor zaten. Bu sayfa hani yeni bir sayfa ve ben aslında kendi deneyimimi anlatıyorum. Ama işte biraz zaman geçtikçe şunu hissetmeye başladım. Ben neden bu sayfayı daha erken açmadım? Çünkü hani birilerine yol göstermenin dışında aslında çektiğim her video benim için çok güzel birer anı oluyor. Ve aklımda hep şu var, işte Amerika'da okurken o kadar zorluk çektim, işte lisans eğitimimde Erasmus'a gittim. Her süreci bir şekilde belgelemiş olsaydım hani çok daha fazla kişiye dokunabilirdim. Çok daha fazla kişinin soru işaretini çözerdim diye düşünüyorum. Ama İngilizce'de çok sevdiğim bir laf var, işte better late than never diye. Hani asla olmamasından daha iyi geç olması. İşte bizim Türkçe'de belki geç olsun güç olmasına denk geliyor. Ve ben de artık işte doktoramın süreçlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Bu videoyu iki üç ayda bir çekip size de durumun nasıl olduğundan bahsetmek istiyorum. Şu an doktoramın üçüncü sınıfındayım. İşte üçüncü sınıfın ilk yarısını birazcık geçti. Şöyle bahsedeyim. Ben araştırma görevlisi olarak çalıştığım için hem akademik konuda destek oluyorum. Yani işte derslere asistan olarak giriyorum. Hem lisans ve yüksek lisans tezleri veriyorum. Hem de kendi doktoramı yapmaya çalışıyorum. Okuldan maddi kazanç sağladığım için araştırma görevlisi olarak bu kulağa çok hoş gelebilir ama şu an doktoramın öyle bir noktasındayım ki hani böyle her şeyi sadece gün gün yapıyorum. İşte hani motivasyonum çok düşük, çok yoruluyorum ve sanki bu sürecin sonu gelmeyecekmiş gibi hissediyorum. Şu anki durumdan biraz bahsedeyim. İki tane yüksek lisans tezi öğrencim var. Onlarla deneysel çalışıyorum. Üç tane lisans tezi grubum var. Bir tanesiyle deneysel çalışıyorum bir grupla. İki gruplaysa ise işte nümerik, daha çok sonlu elemanlar analizi yaptırıyorum. Ek olarak iki dersin asistanıyım. Bu derslerden bir tanesi ahşap yapılar ve ben bu derse ilk defa bu sene girdim ve dersin sunumlarını Flemenkçe hazırlıyoruz ve ben dersi İngilizce olarak veriyorum. Anlayabileceğiniz gibi bu benim için çok zor bir şey. Yani kısaca bahsetmiş olayım. Ben işte Flemenkçeyi yeni öğrenmeye çalışıyorum. Şu an işte işimden dolayı böyle bir zorunluluğum yok ama hani kişisel gelişim, ileride ne olacağı belli olmaz. Ben kendi kendime öğrenmeye çalışıyorum. Kursa da gittiğim zamanlar oldu. Şu an bir süre ara verdim. Daha sonra verdiğim ikinci ders ise Yapı statiği. Aranızda inşaat mühendisi olanlar bilir. Bence inşaat mühendisliğinin en zor derslerinden bir tanesi. Bu dersi doktoram başladığından beri üçüncü kere veriyorum. Yani ilk yıldan beri verdiğim bir ders. Artık hani dersi vermeye, dersin konularına çok alıştım. Ancak zor bir konu olduğu için ve şu an pandemiden dolayı biz online ders yaptığımız için bunu karşı tarafa geçirmek çok çok zor ve karşımdaki öğrencilerin anlayıp anlamadığından da hiç emin değilim. Ve son olarak kendi doktoram. Doktoramın şöyle bir aşamasındayım ya da kısaca doktora konumdan bahsedeyim. Beton ve ahşap kompozitleri üzerine çalışıyorum. Daha çok yapısal bir konu üzerine çalışıyorum. Ve tezim işte hem analitik hem nümerik hem de deneysel. Yine bu kulağa çok güzel geliyor bence. Ben bunu başka birisinden duymuş olsaydım, wow helal olsun işte her şeye nasıl yetişiyorsun diye düşünürdüm. Ama şöyle bir şey var, evet kulağa çok hoş geliyor ama ben inanılmaz derecede yıpranıyorum. Çünkü şöyle deneylerimi ben öğrencilerime yaptırmayı tercih ediyorum. İşte hani lisans veya yüksek lisans öğrencilerime bu şekilde hani hem onlara bir tez çıkıyor hem de aynı şekilde deney sonuçlarını ben kendim çalışmam için kullanabiliyorum. Ama şöyle bir şey var. Öğrencilerim çok fazla lisansüstü eğitim düşünmedikleri için işte deneylerde, analizlerinde vesaire çok titiz çalışmıyorlar. O yüzden onların her adımında yanlarında olmam gerekiyor. Ve bu laboratuvar olayı da inşaat mühendisliği bölümü olduğu için biraz kirli. Yani şöyle söyleyeyim, arkadaşlarımı takip ediyorum sosyal medyadan. İşte çoğu böyle beyaz gömlekle deneysel çalışıyor. Ben ise böyle gayet işte sarı şu inşaat işçilerinin kıyafetlerinden giyip toz toprak içinde çalışıyorum. Bu beni hem fiziksel olarak hem de işte zaman yönetimi konusunda çok yoruyor. Birazcık da doktoramın sürecinden bahsedeyim. İşte bir buçuk senem kaldı. Ben doktora tezimi farklı makaleler hakkında yazmak istiyorum. Yani işte her konu başlığını birer makale olarak yapmak istiyorum. Ve şimdiye kadar bir tane makalem kabul oldu. Hatta ilgilenenleriniz olursa diye aşağıya link bırakıyorum. İkinci bir makalemi yeni gönderdim. Ve şu an iki konferans bildirim var. Bildirilerim kabul edildi. Ancak sunumlarını hazırlamam gerekiyor. Konferanslara gitmek için çok heyecanlanıyordum. Ancak pandemiden dolayı bütün hepsi online olacakmış. Avantajları, dezavantajları mutlaka vardır ama şu an hani bu kadar yoğunken beni en çok zorlayan kısım sunum hazırlamak değil, onların videolarını çekmek. İster istemez biraz tedirginim. Açıkçası bu dönemin bitmesini dört gözle bekliyorum. Çünkü benim için çok yorucu bir süreç oldu. Şu an işte Mayıs ayındayız. Mayıs iki bin yirmi bir ve bizim dönemimiz bitmek üzere.
Haziran'da da öğrencilerin sınavları var. Asistanı olduğum iki dersin sınavlarını verip sınav kağıtlarını okuduğumda bu akademik yıl için çalışmam bitmiş olacak ve ben Haziran'ın işte yirmisini yaklaşık dört gözle çekiyorum. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Eğer doktora yapanlarınız varsa aranızda ve benzer süreçler yaşıyorsanız bana yorumlardan veya Instagram'dan ulaşırsanız çok sevinirim. Yani yalnız olmadığını bilmesi insanın bazen çok fazla enerji veriyor. Böyle durumlarda hani büyük resme bakmaya çalışıyorum ama her zaman da o kadar pozitif olamıyoruz maalesef. Umarım birkaç ay sonra işte bu videonun yenisini çekerken daha enerji dolu, işte belki yaz tatilinden sonra zamanım şöyle iyi geçti, böyle iyi geçti, şöyle hazırım yeni yıla, yeni akademik yıla şeklinde bir video çekerim diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kal.